Lan dur şuradan bir döneyim. Biraz daha az sarmamız lazım. Önün arkasını az daha boşaltıp üçüncü yapman lazım. Ama pendal bağlasam buna gidebilir bu.
Motora baksana, motor hiç güzel. Çok güzelmiş ya bu. Vallahi koyu verirken gidiyor kendi kendine.
Yapıştır.
Yapıştırıyor da gitmiyor.
Çift ileri yapacaksın.
Çift ileri yapıyorum da yemedi.
Heh.
Çok güzelmiş ya, çok sevdim ben bunu. Vallahi çok şirin ha. Dağlara taşlara vuracağız, gel.
Vur vur.
Ay yavrum nerelere çıkıyor böyle ya.
Kaldır şunu da boşalt şuraya da görelim nasıl boşaltıyor. Yanaş geri geri. Geri geri yanaş, geri geri. Ha buraya yanaşacaksın öyle. Şey değil. Aleykümselam hacı babam, vardınız mı? Öyle ha gel. Öyle öyle az önceki gibi. Öyle mi? Diğer türlü.
Ben yaptım ben. Çek beni de çek.
Al sen de.
Ben yaptım ben. Oğlum kamyonu çek bak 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 ne.
Dur yakın.
Çok süper ya.
Hayırdır Ahmet?
Hacı abi sen de
Çok süper.
Harfiyatçı olacaksın galiba ya.
sökelim. İçine bakalım.
Bilmiyorum. Kumandanızı çekin.
Bak bak boyu kadar yine taşlar.
An.
Ver bir lift bakalım.
Dingile bir ağırlık koyun.
Ver lifti.
Çok süper ya. Çok tatlı bir şey ya. Deli gibi gidiyor vallahi. Çok sempatik.
Hayır be şey.
<laughs> Allah dağları taşları.
Allah. Ne yaptın lan?
Hacı o taşı bir koy ya.
Taşı koy, bir de şeyi kaldıracaksın mı?
Şimdi biçme makinesi gibi çalışıyor.
Anahtarı. He. Eyvallah.
Bir daha vurursan yalnız var ya.
Hidrolik fullken kaldırıyor mu?
Şimdi biraz şey yapıyor, afallıyor tabii.
Yok ben tam gaz vermedim.
Ne oldu usta?
He.
Hidrolik kaldırıyor mu bu tam doluyken?
Hemen boşalttın abi, ne yaptın ya?
Kaldırdı. Ha, tam doluyken kaldırıyor.
Yavaş yavaş boşalttın abi.
İyi iyi.
Ne yavaş
Ahmet abi dörteni de vermiyorsun ya. Niye hata verdi?
Pil pil.
Takalım.
Pil bitiyor. Şey yap, şu ortada sıfırda dursun.
Dipleri de niye dört çekerim?
Bizim taşımız düşmüş ya.
Durduk. He.
Vay, taşsız da çıkarız biz hacı.
Aynen.
Volkan.
on iki volt pil de var.
İki versene bir tane pil.
He?
Pil versene bir tane.
Bir tane var zaten ben.
Ha o da arabadan mı? Başka var mı? Volkan'da vardır belki.
Ya pendal lazım işte hacı, bak bir tane.
Hadi, hadi Volvo.
Volvo kaldı.
Neyse Volvo'yu bekle bekle zaman oldu.
Ya yapıştır hacı, vur taşla.
Kaldık yine ya.
Hacı şey yap, çift ileri yap ya.
Yok ileri yapıyorum da.
Heh.
Çekilin gençler.
Ahmet izle izle. Güncel şov.
Spinner.
Şimdi gör işte sen nasıl kaldırıyor. Bak hiç dinlemez. Allah Allah. Anladın mı olayı? Ama araba yakabilir ha, dikkat et. Ha, o da olabilir, evet.
Sağ olasın canım benim.
Ne demek hacım, her zaman.
Teşekkür ediyorum. Ama çok zevkli gerçekten.